Evet, bugünkü dersimizde e, disleksinin alt basamaklarından diskalküliden biraz bahsedeceğim. Matematiksel e, becerileri öğrenme e, ile ilgili ne yapılacak? E, önce diskalkülüyü biraz şöyle kısaca bir hatırlayalım. Daha sonra ne yapacağımız üzerine biraz konuşuruz. Diskalkülü dediğim gibi matematiksel becerileri öğrenmekte zorluk yaşanması, güçlük yaşanmasıdır. E, genelde matematikle ilgili bir olumsuz bir algı vardır etrafta. Yani insanlarda böyle bir matematiği yapamayacaklarına dair bir e, algı vardır. Bir diskalkülün altında yatan sebeplerden bir tanesi de budur aslında. Çocukların yapamayacaklarına olan algı, inançlarının güçlü olmasıdır. Ee, yine o değerli yöntemimizden bahsedeceğim. Kolaydan zora modeli. Kolaydan zora modelinde çocuklar e, yapabildiklerini gördükleri zaman bir sonraki aşamaya geçme azmini de beraberinde kazanırlar. O yüzden e, çocukların kolaydan zora modeliyle matematik alanında buluşturulması çocukların nezdinde ciddi bir avantaj sağlar. Bunu sadece kolaydan zora modelinde biraz daha açmak gerekirse, çocukların o anki performansları, yapabildikleri şeylerin bir alt basamağından eğitime başlamalı. Yani bir alt basamağı zaten yapıyor oldukları bir işlemden başlanırsa çocuklar e, matematiğin o kadar da zor bir şey olmadığına kanaat getirirler. Yani ve bu kanaat bizim için o kadar önemli ki önümüzdeki e, çalışmaların hangi azimle, nasıl şekilde yapılacağına da bu ilk karşılaşma durumu e, karar verir ya da bu bizi yönlendirir. Genelde matematik için söylüyorum, matematik aslında hayatın içinde olan bir şeydir. Yani e, ama çocuklar matematik kelimesine karşı soğuklardır ki bunu e, küçük e, basit bir toplama işlemi sorduğum bir çocuk, çocuğun velisi bana şey söylemişti. Yani işte atıyorum işte on beş ile on yedi kaç eder diye ilkokul birinci sınıftaki bir çocuğa, birinci sınıfı bitirmiş bir çocuk sorduğumda çocuk bir türlü işin içinden çıkamadı. Babası şey dedi, öğretmen dedi para olarak sorun dedi. Yani on yedi liram vardı, on sekiz liran daha oldu, kaç liran olur diye sorduğunuzda dedi, çocuk hemen direkt otuz beş diye cevap verdi. Çünkü işin şey kısmı o, çocuğun ilgisini çeken kısım o. Onu matematik olarak kabul etmiyor. Onu kumbarasında biriktirdiği bir şeyi markete gittiğinde harcayacağı bir yekün olarak düşündüğü için ona karşı bir ön yargısı yok. Ama toplama işlemi olarak verildiği zaman o bir matematiktir ve ona karşı ön yargısı o on yedi ile on sekizi toplamasına engeldir. Yani oradaki engeli o yaratır. O, o yüzden aslında matematik gibi hayatın içinde olan bir şeyi çocuklarla hayatın içinde buluşturmak önemlidir. Yani o yüzden her fırsat, her şeyi, yaşam içindeki o matematiksel ögeyi fırsata çevirmek önemli bir durumdur. Çünkü inanın yetişkinlerde dahi e, matematiğe karşı böyle bir negatif algı vardır. Onlar hayatlarını matematiğin içinde idame ettirmelerine rağmen böyle bir durum söz konusudur.
Ee, bir dersi seviyorum, bir dersi sevmiyorum gibi algılar da çocuklar nezdinde o dersin kabul edilişi ve kabul edilmeyişi arasındaki farkı yaratır. Ee, çocuklara mesela şeyler sorulur. En sevdiğin ders hangisi? İşte resim, müzik, beden gibi onların eğlendikleri, oynadıkları, bedenen çalıştıkları e, dersleri seçerler. E, işte matematiği biraz sevmiyor diye bir de bakarsınız hemen annesinden babasından biraz bir e, şey geliyor. E, cümle geliveriyor. Şu etrafındaki bu cümlenin duyan bir çocuğun matematiği seviyor olması, annesine babasının bu görüşüne rağmen seviyor olması mümkün değildir. Çünkü onların görüşleri, onun hakkındaki görüşleri değerlidir. Yani değer verdiği insanların bir görüşüdür bu. Matematiği sevmiyor diyorsa matematiği sevmiyordur o. İşte bir, e, demek ki e, diskalküliyle eğer bir mücadele edeceksem, bir diskalkülik durumları ortadan kaldırmaya yönelik bir çalışma yapacaksam önce bir algı yönetimini gerçekleştirmem lazım. Yani o matematiği yapabildiğine dair çocuğun inancını e, hayata geçirmem lazım. Aynı diğer e, performans alımlarını diğer derslerde de anlatmıştım. O performans alımlarından e, alımları gibi aynı ilkeden yola çıkarak söylüyorum. Çocukların e, eksik yanlarının önce bulunması, matematiksel becerilerde neleri yapıyor, neleri yapamıyor. Neleri yapıyor kısmı benim için önemli çünkü o algıyı yaratmak için önce onlardan başlayacağım, yaptığı kısımlardan başlayacağım. Neleri yapamıyor kısmını da kolaydan zora modeliyle ya da ilk başta yapması gerekenden daha sonra yapması gerekene doğru sıralayacak şekilde bilgi sahibi olmam lazım. Oradaki şu an çocuğun matematiksel alandaki boşluklarını önce belirlemem gerekiyor. Belirlemek için çocuğun yaşının, yani sınıfının kaçıncı sınıfta olduğu, matematikte tanışıklığının akranları nezdinde ne kadar olduğunu bilmem gerekir ki sınıfların müfredatını bilmeniz bu anlamda önemlidir. Hani hangi yılda hangi e, beceriler hedefleniyor, kazanımlar içinde olduğunu bilmek gerekir ki bunu her şekilde ulaşabilirsiniz bu bilgiye. Sonra bu çocuğun bu bilgilerden, yani bu becerilerden hangilerini gerçekleştirdiğini, hangilerini gerçekleştirmediği ile ilgili küçük notlar almanızı tavsiye ederim. Daha sonra bunu şeyi yaptıktan sonra, mesela bu planlamayı yaptıktan sonra orada işte kolaydan zora modeli tekrar devreye girecektir. Çocukların mesela karşılaştıkları cümleleri bir duymaya çalışın mesela. Önce birler basamağı, mesela iki haneli ya da üç haneli sayıları e, topluyoruz. Altı altı topluyoruz. E, öğretmen ya da anne baba şu yönergeyi veriyor. Diyor ki önce birler basamağını topluyoruz, sonra onlar basamağını topluyoruz. Birler basamağında eğer bir elde varsa onlar basamağını atıyoruz. Ve daha sonra da yüzler basamağını topluyoruz. Şimdi devamlı işlem yapan bir çocuk için bu yönerge çok karmaşık gelmeyebilir. Bir yetişkin için de çok karmaşık gelmeyebilir ama diskalkülisi olan bir çocuk için kafasında onlarca soru döner. Birler basamağı nedir? Onlar neresi?
Nerede yazıyor bu birler? Onlar nerede yazıyor da biz oraya yazıyoruz gibi kafasında onlarca soru işaretiyle o yani sizin zorunuzla ya da sizin yardımlarınızla, sözel ipuçlarınızla e, o işlemleri yapıyor görünse dahi çocukta henüz öğrenme gerçekleşmemiştir. Size şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. E, işlem formunu, önce işlem hataları varsa çocukta işlem formunu mümkün olduğu kadar büyütün. Yani A dört sayfası düşünün. Yani bir A dört sayfasında çalıştığınızı düşünün. Bir işlemi sadece şu A beş boyutunda, yani bir A dördün yarısı kadar bir e, şeye büyük büyük yazarak yapın. Yani orada böyle büyük yazmanın şöyle bir avantajı olur. Birler basamağının neresi olduğunu orada tam net bir şekilde gösterebilirsiniz. Onlar basamağının ne olduğunu gösterebilirsiniz. Ve işlemin işaretini gösterebilirsiniz ki işlem işareti de öyle önemlidir ki mesela bilgisayar çıktısı aldığınızda toplama ve çarpma işlemlerini birbirinden ayırt edersiniz mutlaka ama çocuğun kendi yazdığı disgrafinin de mesela biraz eşlik ettiği çocuklarda düşünün ki artı işaretini çocuk öyle bir atar ki şeyde o artı mıdır, çarpı mıdır çok belli olmayabilir. Yani onları görebilmesi için o yüzden büyük form önemlidir. Yani büyük formda çalışmak önemlidir. Büyük formda çocukları işlemlerle buluşturmak gerekir. İşlemleri buluştururken, buluşturduktan sonra bütün aşamaları yavaş yavaş sindire sindire toplamanın aşamalarını, çıkartmanın aşamalarını, çıkarma işleminin aşamalarını gerçekleştirmek gerekir ki sonra çarpma ve bölmeye geçirebilsin. Ama çarpma ve bölmeye geçebilmesi için ihtiyacımız olan bir şey de ritmik saymalardır. Ritmik saymayı çocuklardan robotik bir şekilde saymalarını istersek gerçekten ciddi hatalar olur. Robotik saymaktan kastettiğim şu: dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Çocuklar böyle bir saymayı sayarken, böyle bir sayma biz o çocuklardan beklenirken arada yirmi dördü dörder sayarken arada işte on altıyı atlamaları çok olasıdır. Halbuki bir beste güfte ikilisini aslında hayata geçirmekte fayda vardır. Yani bizler de aslında kendi çocuk, çocukluğunuza dönecek olursanız o ritmik saymaları nasıl yaptığınızı bir hatırlayın. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Bakın arada bir beste müziği, bir tınıyı görebiliyor musunuz? Yani şeyde duyabiliyor musunuz? Yani bu tınıların şöyle bir avantajı vardır. Devamlı sayıldığında on altıdan sonra yirmi bir derseniz bu sizin kulağınızı tırmalar.
on altıdan sonra hep yirmi geldiği sanki bir şarkı sözü edasıyla çocuğa orada dikte ettirilir. Der ki on altıdan sonra hep yirmi geliyor. Sen on dokuz ya da yirmi bir dersen sanki bir şarkının sözlerini yanlış söylemişsin gibi kulağını tırmalar. Ve bunu inanın ritmik saymayı o kadar oyuna bürüyecek bir şey ki bir topu e, duvara atıp sonra yakalayarak mesela ritmik saymalar yapılabilir. Topu eğer yakalayamazsan ya da yanlış şey yaparsan baştan al. Baştan almamız gerekiyor. Bakalım oyunu ne zaman bitireceksin? Bakın oyun kelimesini kullanıyorum. Oyunu nasıl, ne zaman bitireceksin? Çocuk oyun oynadığını zannediyor. <clears throat> Ritmik sayma gibi onu irite edecek bir cümle ya da bir yönergeyle karşı karşıya kalmıyor. Ve diyor ki ben oyun oynuyorum. Oyun oynarken bir de bakmışsınız ki ritmik saymalar gerçekleşmiş. Ritmik sayma gerçekleştikten sonra çarpma ve bölme işlemlerinin gerçekleşmesi çok kolaydır. Ama işlem sadece yani matematiksel becerileri kazanmak, dört işlemin kazanılmasıyla olacak bir şey değildir. Bir de analitik düşünme dediğimiz bir şey vardır. Yani matematiksel düşünme nasıl gerçekleşir? Yani okunan bir metni, bir problemi e, işleme çevirmek gerekir ki o işlemi yapabilirsiniz. İşin o boyutunda biraz işte e, okuma hatalarının giderilmesi bizim için de, e, bir avantajdır. Ve e, cümlelerin e, ayrışması bizim için önemlidir. Problemlerdeki cümlelerin ayrışması önemlidir. Bir problemi test kağıtlarını düşünün ki bir A dört kağıdın dikine ikiye bölünmüş halinde bir problem, matematik problemi üç dört satırdan oluşabilir ve e, dis, diskalkülü ve disleksi tanısı olan bir çocuk için söylüyorum. O e, satırlar güruhunun içinde e, satırlar birbirine girebilir, anlaşılmaz hale gelebilir. E, çocuk, satırlar karıştırılabilir. Noktalamalara dikkat edilmediği için e, soru bütünü anlaşılmadı, anlaşılmayabilir ve bu yüzden problem, matematiksel problemler çözülmeyebilir. E, ne yapılması lazım? Ee, biraz kağıt israfı gibi görünse de şeyde, her cümlenin bir satırda olduğu soru kağıtları ya da çalışma kağıtları hazırlanarak işleme başlanması lazım. Her satırda bir cümle olacak. Yani Ahmet'in yirmi beş lirası vardı. Bitti cümle, alt satıra geçtim. Dedesi ona otuz lira daha verdi. Başka bir cümle, alt satıra geçiyorum. Ahmet parasının otuz yedi lirasıyla işte bir e, kitap aldı. En son satırda Ahmet'in kaç lirası kaldı? Yani bunu normalde bir e, işte Dikine bölünmüş bir A dört test kitabında, test sayfasında, yaprağında yaklaşık altı satırlık bir cümle e, güruhu olarak, yani soru güruhu olarak görür, görür çocuk ve ne yapılıyor, Ahmet'in ne kadar parası vardı, ne kadar parası daha oldu, ne kadarını harcadı e, kısımlarını bilmeyebilir. Ben, ben az, en azından her cümleyi bir satıra bölerek çocuğun soruyu anlamasını bu anlamda sağlayabilirim. Soruyu anladı ama çocuğun eksiği şu yöndeyse eğer, e, katı kelimesinin çarpma, e, verirse kelimesinin toplama, harcama kelimesinin çıkarma işlemini gerektirdiğini bilmiyorsa o zaman yine problem çözümsüz bir hale gelecektir. Eğer böyle bir beceri, becerinin henüz daha gerçekleşmediğini görüyorsanız hemen bir, ön, bir adım öne geçmek lazım. Bir adım öncesine dönmek lazım. Bir adım öncesinde ne var? Ee, küçük çalışma egzersizlerinde işte e, yedinin on beş fazlası kaçtır? İşte otuzun otuz eksiği kaçtır? İşte elli yirmi beş daha azalırsa kaç olur gibi, azalırsa ya da işte e, ve, e, yirmi liranın beş lirasını verirse kaç lirası kalır? Vermek kelimesinin. Bu kelimelerin altının çizilmesi önemlidir. Hangi kelimede hangi işlem yapılıyor? Çocuk bunu e, egzersizlerle öğrenmeli. Egzersizleri e, hani okumadaki hani dersimizde hatırlarsanız bol bol okumak okuma kalitesini geliştirmez ama dikkatli okumak ya da nicelik, niteliği önemseyerek okumak okuma kalitesini geliştireceği gibi bol bol problem çözmek e, çocuğu matematikten soğutabilir. Ama her çocuğun dikkat seviyesi var. Her çocuğun kendisine özgü bir dikkat süresi var ve bu dikkat süresini baz alarak biz eğer çocukla buluşuyor ve e, o çocuğa bir sayfa etkinliği bitirme hazzını yaşatıyorsak o zaman matematikle barışıklığını da sağlamış oluruz. Ben bir öğretmen olarak bir A dört kağıdı büyük e, kağıdın içine on beş tane matematik sorusu da yerleştirebilirim. on beş matematik sorusu her soruyla üç dakika, dört dakika ayıran bir çocuğa bir saatlik bir çalışmadır bu. Ama çocukların dikkat süreleri bir saat değildir. Yani bir saat boyunca odaklanıp da on beş tane soruyu çözemez. Ve o sayfa hep yarım kalır. Yani o sayfanın yarısına kadar yaptıktan sonra çocuk dağılır. Yani dikkati dağılır ve işlemi yan, yarım bırakmış olur. Akılda kalan şudur. Ben bir oturmada bir sayfayı bitiremiyorum E, ifadesi akılda kalır. E o zaman ne yapmam lazım? Buradaki sayı, soru sayısını beşe indirmem. Yani beş tane soru olsun. Üçer dörder dakikalık şeylerle on beş ila yirmi dakika arasında buraya vakit ayırayım ve kağıdı da bitirmiş olayım.
Yani akşam da ya da annemle babamla konuşurken ya da öğretmenimle söylerken öğretmenim bir sayfa matematik soru testi çözdüm ya da bir sayfa matematik sorusu çözdüm. Yani oradaki sayı hiç önemli, içerideki soru sayısı hiç önemli değildir. Biraz algı yönetiminden bahsediyorum. Çocuğun bir sayfa matematikle ilgili ödevini bitirmiş olması onun matematiği başardığına dair ciddi bir imajdır. Çocuk açısından, kendi açısından ciddi bir imajdır. O yüzden bunu çocuklardan esirgememek gerekir. Hep beş mi kalmalı? Hayır, hız kazandıkça her sorunu ayrılan dakika dilimini ikiye düşürdüğünüzde bu kez yedi soruyla buluşturursunuz. Yani daha da kısalttığınızda biraz daha sayıyı artırırsınız. Ama bu biraz zaman işidir. Birdenbire olacak bir şey değildir. Yani eğitimde hiçbir zaman dediğim gibi boyacı küpü mantığı güdülmez yani. Çocuklar hemen bir teknikle karşılaştılar ve hemen o tekniğin öğrenme boyutunu size sunmayabilirler. Biraz zaman, biraz çocuğun desteklenmesi, biraz motivasyon, bunların hepsi bir araya geldiği zaman anlamlı işler ortaya çıkacaktır ki matematik algısı bu anlamda bizim için değerli bir algıdır. İleriki sınıflarda, yani dördüncü sınıf ve sonrasında soyut dönem başladığında hani matematik işlemleri daha soyut, cebirsel ifadeler konuları gelir. Daha soyut hale gelir. Ama bizim çalıştığımız çocuk eğer soyut ifadelere henüz geçemediyse somuttan biraz desteklendikten sonra soyut ifadeye geçilmesi gerekir ki altıncı sınıf, yani cebirsel ifadeler mesela beşinci sınıf konusudur. beşinci sınıfta mesela bunlarla şey yapar. İşte x'ler falan devreye girer. Ee, İnanın bunu bir liseli öğrencide e, test etmiştim. E, çocuğa şunu söyledim. üç x eşittir on beş ise x kaçtır? Liseye başlayan bir çocuk. Diskalkülisi olan bir çocuk. Şeyde. Çocuk dedi ki ben x'li soruları çözemiyorum. Yani üç x eşittir on beş sorusunda x'li soruları ben çözemiyorum hocam, bana böyle şeyler sormayın dedi. Ben de şunu söyledim. üç kilo elmayı on beş liraya alırsam bir kilo elma kaç liradır? Dedi ki beş liradır. Hiç kalem oynatmadı. Yani kalem oynatmadan beş lira olduğunu söyledi. üç tane x on beş ise bir tane x kaçtır sorusunu tekrar anlattığınızda aslında x'li soruların aslında o kadar korkunç olmadığını çocuk bunu görür. Ama biz çocuklara hep böyle direkt daha henüz hazır olmadan, daha o aşamaya gerçek geçmeden o aşamaya dair sorgulamalar yaptığımızda çocukların ürkekliklerini, bu anlamda ürpermelerini sağlarız ve bunun sonunda da uzaklaşma gerçekleşir. Matematikte birdenbire bir sabah kalktığında çocuklar uzaklaşmazlar. Bu tür örneklerin çocukların zorlanma ve yapamadıkları şeylerle karşı karşıya kalma durumlarının artması durumunda çocuklar artık matematiğe karşı ilgilerini belli bir süre sonra kaybederler. O yüzden yani çocukların durumlarını bilmek önemlidir. Çocukları izlemek önemli. Çocukların bakış açıları hakkında fikir sahibi olmamız bizim çocuklarla çalışırken bizim için en güçlü yan, eğitimci olarak en güçlü yanlarımızdan biri olması gerekir.
E, görsel ögelerin bu anlamda kullanılması, hayatın içinden örneklerin verilmesi, matematiksel becerilerin de e, öğrenilmesi anlamında e, ciddi katkılar sağlayacaktır. Bir tane daha e, alt basamaktan bahsetmiştim. Sözel olmayan disleksik durumlar, non-verbal disleksi. Genelde bu non-verbal disleksi dediğim sözel olmayan disleksik bozukluklarda e, çocuklar e, akademik becerilerle ilgili sorgulanmadıkları için e, anne babaları ve öğretmenleri tarafından da önemsenmez bu durum. Yani halbuki belki de disleksinin alt basamaklarından diğer bölümlerle, diğer disleksi, disgrafi, diskalkülü gibi akademik becerileri olan ve ölçülebilen ve görülen bir hataların da ortaya çıktığı e, öğrenme problemlerini en çok destekleyen veya köstekleyen e, durumda non-verbal disleksi, yani sözel olmayan disleksi durumlardır. Çünkü çocuklar e, bir türlü mesela bazı kuralları e, benimseyemezler. Ta ki bu şeyden başlar, yani oyun kurallarını e, bir türlü oturtamadıklarından başlar. Oyun kurallarını oturtamamaya şöyle bir örnek vereyim. Mesela saklambaç oynayan bir çocuğun ebe olduğunda gözlerini kapatmadan sayması. Yani şimdi gözlerini kapatmadan sayan bir çocuğu arkadaşları belli bir süre tolere ederler. Belli bir süre sonra sen bizimle oynama derler. Niye? Çünkü sen saklambaç oynayamıyorsun. Oynadığın zaman da gözlerini kapatmıyorsun. Yani en iyisi sen bizde oynama. Onlarla birkaç defa bu çocuklarla dışlanan çocuklar, yani bir türlü içeriye alınmayan çocuklar belli bir süre sonra arkadaşlarından öğrenebileceği birçok ortamdan da uzaklaşırlar ve sosyal becerilerini yitirirler. Kendilerini ifade etme becerilerini, haklarını savunma becerilerini, isteklerini, arzularını söyleyebilme becerilerini, hayır diyebilme becerilerini bu anlamda arkadaşların içinde geç, gerçekleştirecekken bu imkan onların elinden alınmış olur. Şunu çok, yani bu tür bir çocukla çalışırken çocuğun sosyal becerilerinin desteklenmesiyle ilgili de bir planınızın olması lazım. Yani bunu gerek aileyi yönlendirmek, gerek de sizin yarattığınız ortamlarda çocuğun sosyal becerilerinin desteklenmesi gerekir ki okullar boyutunda söylüyorum, sosyal faaliyet kulüpler ya da kollar, eğitsel kollar bu anlamda çok efektif kullanılması gereken şeylerdir. Çocuğun matematiği, Türkçesi bozuk olabilir. Yani ya da bu burada bu alanlarla ilgili öğrenme problemleri yaşayabilir ama okul aidiyetini eğer gerçekleştirmek gerçekleştirmek istiyorsan ve okul aidiyetinin akabinde bu becerileri çocuğa kazandırmak istiyorsam o zaman e, o kulüplerin içinde e, çocukların bir şeyler yapıyor olması gerekir. O kulüplerin içinde çalışıyor olması gerekir. Aileyi desteklemek boyutunda aileye şu tür önerilerde bulunmasını çok e, tavsiye ediyorum. Çocuk ailelerin böyle grup sporları ya da e, şey, grup sporlarının altını şöyle şey çizeyim ya da enstrümanlar diyeceğim ama önce grup sporlarını bir anlatayım. E, Bizim çocuğumuz basketbolcu olsun diye basketbol kurslarına, basketbol kulüplerinin içine ya da okullardaki basketbol faaliyetlerinin içine sokulması zorunda değil. Apartman çocukları, yani apartmanda büyüyen sadece çekirdek ailesini ya da yakın akrabalarını gören çocukların başka bir yetişkinle, bir koçla e, çalışıyor olması çocuğa büyük katkı sağlar. O yüzden grup oyunları olan voleyboldu, basketboldu, futboldu, bu tür e, grup oyunlarında ciddi bir takımdaşlık vardır, arkadaşlık vardır. Bir koç gözetiminde bu yapılır ya da bir hoca gözetiminde bunlar yapılabilir ve bunlar çocuklara ciddi anlamda sosyal beceriler kazandırır. Çocuk bir gruba dahil olmayı, bir grubun üyesi olmayı ve beraber başarıya ya da başarısızlığa doğru mücadele etmeyi bu anlamda o grup içinde öğrenirler. Aileler çocuklarının farklılıkları ortaya çıkmasın adına genelde bu gruplardan kaçınırlar. Yani sokmama eğilimindelerdir ama biraz burada aileleri yüreklendirmek gerekir ki yani e, sokmak zorundasınız ya da aile içinde e, çocukların sosyalliğini geliştirmek adına hep duydukları bir şey vardır. Kaliteli zaman geçirmek, kaliteli zaman geçirin çocuklarınızla gibi bir e, yönerge vardır. Ailelere o kaliteli zamanın nasıl geçirileceğini de anlatmak gerekir. Çünkü aileler bazen kaliteli zamanı geçirmeyi beraber A V M'de işte fast food yemek ya da işte beraber e, bir sinemaya gitmek olarak sınırlandırabilirler. Sinemaya gittikten sonra o izlenen film hakkında konuşulmadığı sürece, o film hakkında yorumlar yapılıp birbirinin yorumları değerlendirip değerlendirip değerli bulunmadığı sürece o kaliteli zaman geçirmek değildir. Hele ki A V M'lerin gidilmesi ya da sadece çocukla işte bir fiziksel faaliyetin yapılması anlamlı değildir. Sosyal beceride, sosyal de bir faaliyet yapılması lazım. Çocukların mesela gidilen bir piknik hakkında fikir, yani görülen bir fotoğraf ya da bir sergi hakkındaki fikrinin öğrenilmesi, beraber kitap okunması ve kitaptaki kahramanların aile bireyleri tarafından birlikte değerlendiriliyor olması çok ciddi bir katkı sağlar çocuklara. Ee, ve ve çocukların sosyal becerileri bu anlamda desteklenirse aileler de bu anlamda o ürkekliklerinden kurtulmuş olacakları ailelere anlatıl, anlatılmış olur. Çünkü aileleri bu sosyal çevreden uzaklaştıran şey çocuklarının diğer çocuklarla kıyaslanıyor olması ve bu kıyastan sonra çocuklarının zarar görmesinden endişeleniyor olmalarındandır. Yani ama bu endişenin yersiz bir endişe olduğunu ancak ve ancak bu korkunun üzerine giderek aileler bunu atlatabilirler.
Değer görmek, değer vermek, yani çocukların mesela bir şeylere değer vermesi ne isteyen aileler çocuklarına değer vererek bunu elde edebilirler ki değer vermeyi hangi aile çocuğuna değer vermez ki diye düşünebilirsiniz ama e, dinlemeye değer bulmak, fikirlerine değer, değerli bulmak, fikirlerini çocuksa, çocukça bulmamak, yani onları değersizleştirmemek bile çocukların sosyal becerilerini bu anlamda artıran unsurlardır. Aile ortamlarına çocukların sokulması çok değerlidir. Yani bu e, akraba şeyleri, buluşmaları, arkadaş buluşmaları ve arkadaşların e, çocuklarıyla, yaşıt çocuklarla bir yaş büyük, bir yaş küçük olabilir, fark etmez. Yani küçük büyük çocuklar da fark etmez. Bu ortamlara çocukların ısrarla sokulması ki ailelerin hani bu ortamlara girmekte imtina etmelerinin altını çizerek söylüyorum. Bunun yersiz bir şey olduğunu aileleri bu anlamda bir eğitimci gözüyle anlatmak lazım ki aileler bu dirençlerini bu anlamda ortadan kaldırsınlar. Ve çocuklar kendilerini bu anlamda iyi hissettiklerinde bir sonraki çalışmaya da bir sonraki sosyal ortama girme çabası içine girerler. Eğer mesela bir sosyal bir buluşma gerçekleşti arkadaşlarla beraber, çocuğa şöyle bir eleştiride bulunulursa, neden arkadaşlarınla hiç konuşup bir şey yapmadın? Yani o, o buluşmanın sonunda çocuk eğer eleştiri alıyorsa çocuk şunu şunu düşünür. Ben e, arka, eve gelen insanlarla çok iyi konuşmam gibi olumsuz bir algı ortaya çıkar ki bu çocukta oluşturmak istemediğimiz bir şeydir. Zerre kadar olsa dahi bir şeyin yapı, çocuğun yaptığı bir şeyin fark edilmesi bizim hedeflediğimiz bir şeydir. Yani matematiksel beceri, okuma becerisi, şu, herhangi bütün şu ana kadar çalıştığımız becerilerde çocuk tam anlamıyla bizim istediğimiz şeyi yapmasa dahi bunun zerre kadarını yapıyorsa bile bunun farkına varılıp çocuğa olumlu bir geri bildirimle sunulduğunda çocuk o beceriyi geliştirmek için elinden geleni bir sonraki adımda yapacaktır. Bugünkü dersimizi de burada sonlandırıyoruz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.